Kıymetli Kütahyalı hemşehrilerim, değerli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Gediz ilçemizde bulunan Murat Dağı Gençlik Kampı Kompleksi'ndeyiz. Murat Dağı'nın biliyorsunuz Türkiye'miz açısından çok büyük önemi var. Çünkü dünyada ikinci olan bir örneği de Avrupa'da, diğer örneği de e, Kütahya'mızda, Gediz'de, Murat Dağı'nda olan ve bu yüksek irtifada hem kamp yapılabilecek hem de termal suyla buluşulabilen dünyadaki ikinci nadir yerlerden bir tanesi Murat Dağı. Dolayısıyla böyle bir potansiyeli içinde barındıran ilçemizdeki bu atıl gibi duran bir dönemki tesisin artık başta bölgemiz gençleri olmak üzere tüm Türkiye'deki gençlerin hizmetine sunulması amacıyla az önce de söylediğim gibi iki bin on dokuz yılında çıkılan yolculuğun artık sonuna gelmiş bulunmaktayız yavaş yavaş. Tesisimizde e, fiili gerçekleşme oranı yaklaşık yüzde doksan sekizlerde. Çok kısa bir süre içerisinde artık tesisimizi e, Sayın Spor Bakanımızın da katılımlarıyla e, açmayı ve bir an önce az önce de söylediğim gibi başta bölgemiz gençleri olmak üzere tüm Türkiye'mizdeki gençlerimizin kullanımına e, artık sunmayı hedefliyoruz. Tesisimizin şu andaki mali değeri karşılığı doksan dört milyon lira civarında. E, böyle bir tesisin Kütahya'mıza, Gediz'imize, Murat Dağı'nda bulunan bu tesisin kazandırılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Gençlik Spor Bakanımıza ve yine emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah tesisimiz en kısa zamanda açılacak ve arzu ettiğimiz o hizmeti gençlerimize e, vermeye başlayacak. Kütahya için, Gediz için önemli bir değer olan bu tesisin İnşallah bölgemize ve Türkiye'mize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Kütahya'da sivil toplumla uğraşan insanlar bilirler. Bizim bölgemizde gençlere kamp yaptırabileceğimiz bir yerimiz yok. Burada en yakın yerler Isparta, Davraz, Manisa, Şehzadeler, Kocaeli, Kefken, Diriliş kampları. Onun dışında işte Mersin'deki gönderirseniz oralar var. Fakat yıllardan beri burada Murat Dağı'ndaki e, zamanında çok önceden başlamış olan, daha önce yapılmış olan bu kampı kullanamaz durumdaydık. iki bin on sekiz yılında bir girişim yapıldı. O dönemde sivil toplum kuruluşlarımız, o dönem e, siyasi arkadaşlarımızdan, milletvekillerimizden büyük taleple e, Gençlik Spor Bakanlığı devri ve ihale yapılmasıyla ilgili büyük baskı oluşturuldu. O dönemde yola çıkıldı fakat e, bir şekilde gerçekleşmedi. iki bin yirmi iki yılında o dönem Ali Çelik Valimizle beraber e, bu ihalenin tekrar yapılması adına dönemimizin Spor Bakanı Kütahya'yı ziyaretinde e, hakikaten ricada bulunduk. Dedi ki burası böyle atıl. Sağ olsun o da kırmadı o dönem. Az önce vekilim de söylediği gibi altmış beş milyon liraya bu ihale gerçekleştirildi ve bir an önce tamamlaması için yola çıkıldı. Aslında Kasım ayında bitirmiş olacaktık. Fakat yaşanan sel felaketi burada bir takım e, olumsuzluklara yol açtı. Biraz daha gecikti ama şu anda artık son bir ay içerisindeyiz. İnşallah bu kampı e, hem Kütahya'mıza hem Gediz'imize hem Türkiye'mize kazandırdığımızda Kütahyalı gençler açısından böyle dört beş saatlik yolculuklarla yüzleşmeden e, gidebilecekleri bir kamp alanını oluşturmuş olacağız. Yine vekilim söyledi, burada iki yüz on beş yataklı durumumuz var. Fakat bunu artırıp Türkiye'nin en büyük kampı yapma imkanına da sahibiz. Onunla ilgili de çalışmalar hızlı bir şekilde başlayacağız. Burada alanımız çok geniş. Az önce spor müdürümüz bize e, bilgileri verdi. İnşallah hep beraber Kütahya'mıza, Kütahyalı gençlere burayı kazandırdığımızda e, bizim açımızdan hem Murat Dağı'nın turizm açısından gelişmesi adına önemli bir şey daha yapmış olacağız. Tabii Kütahyalılar çok farkında değil ama biz bölgenin en fazla spor kulübüne sahip, hatta Türkiye'nin beşinci büyük şehriyiz. Yani nüfusumuz beşinci falan değil. Ama spor kulübü olarak biz Türkiye'de beşinci sıradayız. Çünkü hakikaten Kütahyalı gençler spora çok ilgi duyuyor. Spor kulüplerimiz eleman bulmakta, efendim öğrenci bulmakta, genç bulmakta hiç zorlanmıyorlar. Bunlar da bizim e, siyasiler olarak, devlet olarak, hükümet olarak destek olmamız lazım. Alanları genişletmemiz lazım, imkanları fazlalaştırmamız lazım. Hep beraber A S K F ile, yine spor kulüplerimiz başkanlarıyla, il spor müdürlüğümüzle, milletvekillerimizle hep beraber el ele vereceğiz. İnşallah şehrimizi daha yaşanabilir, gençler için daha iyi vakit geçirebilir ve kendilerini de bir takım beklemediğimiz, istemediğimiz zararlı alışkanlıklardan koruyacak tedbirleri hep beraber almış oluruz.